Hinterkaifeck, Münih'in 70 kilometre uzağındaki ormanların arasında kaybolmuş küçük bir çiftlikti. 1922 yılıydı ve köyde herkes birbirini tanırdı. Ama bu uzak çiftlik herkesin gözünden uzak, kendi sessizliğine gömülmüş bir dünyaydı. Andreas Gruber ve eşi Cecilia yıllardır bu topraklarda yaşıyor, çocukları Victoria ve Joseph ile birlikte sakin bir hayat sürüyorlardı. Ama sakinlik zamanla gölgelerle örülmeye başlamıştı. Mart ayının son günlerinde çiftlikte tuhaf olaylar baş göstermeye başladı. Andreas, sabahın erken saatlerinde motor kulübesine uzanan taze ayak izleri fark etti. İzler ormana doğru gitmiyor, kulübeye yöneliyor ama içeride kimse yoktu. Kapı zorlanmış gibi görünüyordu ama içeriden hiçbir şey çalınmamıştı. Sanki görünmez bir varlık oraya gelip iz bırakmadan kaybolmuştu. Victoria tavan arasından gelen garip seslerden bahsediyordu. Hizmetçi Rager, gecenin tam 12'sinde kapısının kendiliğinden açıldığını anlatıyor, kimseyi göremediğini söylüyordu. Her gece tekrar eden bu olay, Rager'ı öylesine korkutmuştu ki işi bırakmak zorunda kaldı. Onun yerine Maria ve kız kardeşi çiftliğe geldi. Bu çiftlikte görülen son yeni yüzlerdi. Birkaç gün sonra onları neler beklediğini kimse bilmiyordu. Çiftlikte bir yabancı gibi dolaşan sessizlik köyün dikkatini çekmeye başlamıştı. Postacılar, kuryeler, hatta komşular evden bacadan duman çıkmadığını fark ediyordu. Tüm bu sessizlik yakında olacakların sessiz bir habercisiydi. Mart'ın 31 gecesi Hinterkaifeck'in kaderini değiştirecek olaylar zinciri başladı. Ahır kapısı kapalıydı, mutfaktan gelen sessizlik rahatsız ediciydi. Andreas ve ailesi o gece evlerinde olacaklardan habersizdi. Olan biten birkaç gün sonra tüm kasabayı sarsacaktı. Ertesi sabah komşular ve akrabalar çiftliği kontrol etmek için geldiğinde korkunç gerçek ortaya çıktı. Ahırın saman yığını altından taşan bir ayak Andreas'a aitti. Birkaç adım attıklarında evin her köşesinde aile üyelerinin cansız bedenleriyle karşılaştılar. Joseph, Cecilia, Victoria. Her biri aynı şekilde ölmüştü. Başlarındaki ağır yaralar ve boğazlarındaki kesikler suçlunun soğukkanlı planını gösteriyordu. Katliamın ardından çiftlikte gecelerin sessizliği daha da ürkütücü bir hal aldı. Polis, komşular ve kasaba halkı olayı anlamaya çalıştı. Ama ipuçları yetersizdi. Kimse neyin, nasıl gerçekleştiğini tam olarak açıklayamıyordu. Bazıları Victoria'nın eski kocası Karl'ın dirildiğini, öfkeyle ailesini cezalandırdığını iddia etti.
Bazıları ise çiftliğe aşina olan Lorenz ve Anton gibi tanıdık isimleri suçladı. Ama hiçbir teori tam anlamıyla doğrulanamadı. Hinterkaifeck o günden sonra yalnızca bir çiftlik değil, bir sırlar labirenti haline gelmişti. Sesler hala tavan arasından geliyordu. Gölgeler hala geceyi dolaşıyordu ve kasaba halkı hala olanları çözmeye çalışıyordu. Ama en tuhaf olanı katilin kim olduğunun asla bulunamamış olmasıydı. Katliamın hemen ardından Hinterkaifeck köyünde dedikodular hızla yayılmaya başladı. Komşular gecenin sessizliğinde duvarlarda dolaşan garip gölgelerden, tavandan gelen inlemelerden ve samanlıkta duyulan fısıltılardan söz ediyordu. Polis olay yerine geldiğinde ilk izlenimi şok edici buldu. Bedenler öylesine düzenlenmişti ki sanki katil bir ritüel gerçekleştirmişti. Ancak hiçbir kanıt veya suç aleti bulunamıyordu. Andreas'ın cep defteri, Cecilia'nın günlükleri ve Victoria'nın oyuncakları polis raporlarına dahil edildi. Ama içerik sadece sıradan aile hayatına dair notlar içeriyordu. Her şey normal görünüyordu ama evin içinde bir felaketin yankıları hala sürüyordu. Komşular özellikle sabahları samanlık çevresinde yeni izler fark etmeye başladı. Küçük ayak izleri saman yığınlarının altında kayboluyor, izler ne ormana gidiyor ne de başka bir tarafa. Bu izler olayın sadece bir katliam olmadığını, bir tür iz bırakma amacıyla işlendiğini düşündürdü. Olayın ardından Hinterkaifeck halkı çiftliği ziyaret etmeye cesaret edemedi. Fakat birkaç meraklı köylü geceleri evin çevresinde fısıldayan sesler duyduğunu iddia etti. Sesler eski bir Türk masalından fırlamış gibiydi. Beni bulursan ardımdan gel. Kasabada yaşayan yaşlılar Hinterkaifeck'in geçmişine dair hikayeler anlatmaya başladı. 1800'lerin sonunda çiftlikte bir yangın çıkmış, birkaç kişi ölmüştü. Ardından yapılan inşaatlarda işçiler garip şekiller ve semboller bulmuştu. O zamanlar kimse bunun önemini anlamamıştı. Fakat şimdi Andreas ailesine olanlar bu eski trajedilerle bağlantılı olabilirdi. Olay yerinde çalışan dedektiflerden biri ahırın tavan arasındaki kirişlerde kazınmış işaretler fark etti. Semboller eski Alman pagan ritüellerine aitti. Bu işaretler Hinterkaifeck'teki trajedinin bir tesadüf olmadığını, bilinçli bir eylemle işlendiğini gösteriyordu. Köy halkı geceleri gözlerini açık tutmaya başladı.
Bazıları evin penceresinden bakarken silüetler gördüklerini anlattı. Silüetler aileye benzeyen ama hareketleri tuhaf olan gölgelerdi. Katliamdan sonra bile bu gölgelerin çiftlikte dolaştığı söylentisi yayıldı. Komşular olayın ardından Hinterkaifeck'e yaklaşmaya korkuyordu. Ancak merak ve cesaretin birleşimi bazılarını geceleri çiftliği gözlemlemeye itti. Ahırın penceresinden içeriği gören bir köylü samanlıkta bir hareket fark etti. Bir an için Victoria'nın çocukken oynadığı oyuncak bebek sanki kendi kendine hareket ediyor gibiydi. Polis olaya psikolojik bir açıklama getirmeye çalıştı. Stres ve korku insanların hayal gücünü bozabilir dediler. Ama köy halkı biliyordu ki olanlar yalnızca hayal değildi. Arka planda fısıldayan bir ses onları uykusuz bırakıyor, tüylerini diken diken ediyordu. Cecilia'nın günlükleri ortaya çıktığında olayın boyutu daha da anlaşılır oldu. Günlükte yazanlara göre aile son birkaç ayda bir dizi garip olay yaşamıştı. Tavan arasında görülen gölgeler, mutfakta kendi kendine kaybolan eşyalar ve geceleri duyulan ayak sesleri. Cecilia bu olayların artmasından korkmuş ama kimseyi uyaramamıştı. Victoria'nın defterinde ise çok daha tuhaf detaylar vardı. Kendi yazdığı kısa notlarda geceleri odasında bir gölge arkadaş gördüğünden söz ediyordu. Bu gölge ona gel gelmezsen seni bırakmam diye fısıldıyordu. Dedektif Karl Hoffman olayın başından beri şüpheler taşıyordu. Katliamın planlı olduğunu, işaretlerin bilinçli şekilde yerleştirildiğini fark etmişti. Ahır ve ev arasında herhangi bir giriş çıkış izi yoktu. Katil ya görünmezdi ya da içeride biri vardı. Karl geçmiş kayıtları incelediğinde Hinterkaifeck'in tarihiyle ilgili garip bağlantılar buldu. 1800'lerden beri bu çiftlikte her birkaç on yılda bir aile fertlerinin gizemli şekilde öldüğü kayıtlara geçmişti. Bu, Karl'a göre basit bir tesadüf olamazdı. Kasabadan gelen cesur birkaç kişi geceleri Hinterkaifeck'in çevresinde yürüyüşler yapmaya başladı. Gece yarısı ahırın penceresinden içeriği gören biri duvarda yazılmış eski sembolleri fark etti. Bu semboller katliamdan birkaç gün önce Cecilia'nın not defterindeki sembollerle aynıydı. Bir diğer kişi tavan arasında küçük bir ışık gördüğünü anlattı. Işık sanki bir mum veya fener değil, kendi kendine yanıp sönen bir enerji gibiydi.
Gölgeler ışığın etrafında dans ediyor, sessiz bir ritüel gerçekleştiriyormuş izlenimi veriyordu. Hinterkaifeck artık sadece bir köy değil, bir korku merkezi haline gelmişti. Herkes geceleri sesleri duyuyor, gölgeleri fark ediyor ama kimse içeri girmeye cesaret edemiyordu. Kasabada panik artarken bazıları evlerini terk etmeye başladı. Dedektif Karl Hoffman, köylülerin anlattıklarını birleştirerek bir hipotez oluşturdu. Katliam, geçmişin lanetiyle bağlantılıydı. Aileler kuşaklar boyunca belirli ritüelleri bozmuş olabilir. Ve bu bozulma Hinterkaifeck'in sessizliğinde bir öfke yaratmıştı. Karl eski dosyaları incelerken bir isim buldu. Lorenz Faber. Lorenz, Hinterkaifeck çiftliğinde çocukken çalışan bir işçiydi ve bazı eski trajedilerin tanığıydı. Ayrıca aileyle yakınlığı vardı fakat birden kaybolmuş ve hiçbir iz bırakmamıştı. Dedektif, Lorenz'in geri döndüğünü ve katliamı gerçekleştirmiş olabileceğini düşündü. Ama Lorenz'in izine rastlanamadı. Bunun yerine geceleri tavan arasından gelen fısıltılar ve ahırdaki gölgeler kasabada daha da korku yaratıyordu. Zamanla Hinterkaifeck tamamen terk edilmiş bir yer haline geldi. Katliamın üzerinden yıllar geçti. Ama geceleri hala sesler duyuluyor, gölgeler dolaşıyordu. Dedektif Karl Hoffman son raporunda şunları yazdı. Hinterkaifeck'te yaşananlar mantıkla açıklanamaz. Katilin kimliği bilinmiyor. Geçmişin laneti bu topraklarda hala yaşamaya devam ediyor. Kasaba halkı artık çiftliğe yaklaşmıyor. Bazıları geceleri pencerelerinden gördükleri ışık ve gölgelerin ölülerin intikamını simgelediğine inanıyor. Hinterkaifeck bir sır olarak kaldı. Katliamın gerçek nedeni gölgeler arasında kayboldu. Ve böylece gerçekte yaşanmış bu trajedi bir lanet olarak nesilden nesile aktarıldı. Sessizlik korkunun ta kendisi haline geldi. Hinterkaifeck'in gölgeleri hala dolaşıyor.